Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İtalya mutfağının eşsiz lezzeti focaccia'yı ekşi mayalı hazırlayacağız. Ekmek yapımına öncelikle mayamızı aktifleştirerek başlıyoruz.
Focaccia hamurunu makinede yoğurmayı tercih ediyoruz ve palet uçla sulu bir hamur olduğu için yoğrulması zor bir hamur. Hamur yapımına başlayalım. Önce 400 gram suyumuzu ekliyoruz. Sonra 125 gram aktif mayamızı ekliyoruz. Saat 1'de beslemiştim, yani 4,5 saat önce. Mayamızın yüzdüğünü de görerek aktif olduğundan emin olabiliriz. Şöyle bakıyoruz, mayamız suyun üzerinde yüzüyor. Ben un olarak Türkiye'de de bulabileceğinizi düşünerek Tellioğlu pizza unu ile focaccia'mı yapacağım. İçine 100 gram sarı buğday unu koydum. Dokusu daha güzel olsun diye. 400 gram da beyaz un koyuyorum. Ve 10 gram da tuzumu koyuyorum ve tüm malzemeleri beraber yoğurmaya başlayacağım. Önce yavaş devirde 1-2 dakika, sonra orta devirde ve hızlanacağım.
Arzu edenler bu hamuru elinde de yoğurabilirler. Makinede yoğururken palet uç kullanıyoruz mutlaka. Hamur kenarlardan iyice temizlendiğinde olgunlaştığını anlıyoruz.
Yoğurmamızı sonlandırıyoruz. Hamurumuzu bu etapta muayene edebiliriz. Bakın hamur kancadan aşağı düşmüyor. Bir esnekliği var. Böyle baktığımız zaman da gluten penceresi açıp bakabiliriz. Hamurumuz gayet iyi görünüyor. Hamurumuzu artık yağlanmış bir kutuya alacağız. Bu hamuru yaparken kendi tepsinize ya da ihtiyacınıza göre porsiyonlayabilirsiniz. Hamurumuzun özelliği %80 sulu bir hamur olması. Tekrar burada da bakabilirsiniz gluten penceresine. Gayet esnek bir hamur. Şimdi bir kutumuza yağ alıyoruz ve kutumuza yağ döktük ve şöyle yağladık her yerini.
Hamurumuzu kutumuzun içine şöyle yuvarlak kenarlı bir kazıyıcıyla transfer edebiliriz. Hamuru koyduktan sonra böyle bırakmayalım. Tekrar hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Güzel bir hamur. Şöyle bir toplama yaparız. Ve artık hamurumuz dinlenmeye geçebilir. Kapağını da kapatalım.
Yaklaşık 1 saat dinlenen hamurumu birinci katlamasını yapıyorum. Ellerime su spreyliyorum yapışmaması için. İlk katlamayı bu şekilde uzatarak dıştan içe doğru zarf gibi yapıyorum. Dört bir taraftan gluteni iyice esneterek hamurumu ters çevirdim ve tekrar dinlenmeye aldım. Hamurumu izliyorum. Ne zaman yayılırsa o zaman ikinci katlamayı yapacağım. 40 dakika geçti. Eğer sizin hamurunuz 30. dakikada yayılıyorsa daha erken katlama yapabilirsiniz. İkinci katlamamı bobin katlama şeklinde yapıyorum. Katlayabildiğim kadar içeri doğru büküyorum. Yine dört bir kenardan ve tekrar hamurumu dinlenmeye alıyorum. Yine hamurumu izliyorum. 50 dakikadan sonra hamurumun tekrar yayıldığını görüyorum. Bu sefer çok nazik bir katlama yapacağım. Sadece içe doğru biraz bükeceğim hamurumu. Yine dört bir kenardan. 30 dakika hamurumu dinlenmeye aldım ön şekil öncesi. Biraz un serpip tezgaha alıyorum.
Dıştan içe doğru toplayarak hamurumu bir beze yapacağım. Yağlı kağıdımı kullanacağım tepsiye seriyorum. Yuvarlak borcam tercih ettim. İstediğiniz tepsiyi kullanabilirsiniz. Büyük bir beze haline getirdim hamurumu. Dikişledim ve direkt tepsimin üzerine, yağlı kağıdın üzerine aldım.
Dün geceden sonra 18 saat buzdolabında kalan focaccia'mızı açıyoruz. 12 saat ile 20 saat arasında kalabilir. Sabah 8'de çıkardım ve yaklaşık 6 saat kadar oda ısısında tuttum onu. Şöyle bir karışım hazırladım. Sızma zeytinyağı, içinde biberiye var, fesleğen var ve 3 diş sarımsak var. Herkes farklı yapıyor focaccia'yı. Kimisi piştikten sonra sürüyor. Ben içine geçsin diye bu etapta sürüyorum. Piştikten sonra üzerine buradan kalan zeytinyağını fırçayla parlatmak ve aroma vermek için yine kullanacağım. Şöyle karıştırıyorum bu karışımı. Şöyle güzelce üstüne yayıyorum. Focaccia orijinalinde çok yağlı bir ekmek. Bunu İtalyan işçileri tok kalmak için öğlen yemeklerinde yerlermiş. Okuduğum bilgilere göre. Şarap ve focaccia yerlermiş ve hani yağlı olduğu için de tok tutarmış. Evet, bu şekilde her yerine yaydım. Şimdi bu etapta şöyle elimle, parmaklarımla parmaklayarak, biraz da ittirerek bu şekilde ve sonra bu arada tepsimizin de şeklini alıyor. Bu etap en sevdiğim kısmı. Gerçekten terapi niteliğinde. Evet. Şimdi bütün aromayı içine gömdük. Artık biraz daha lezzet. Bahçeden topladığım biberiye yaprakları var. Kuru biberiye de vardı zeytinyağının içinde. Ben kuru soğan çok seviyorum.
Focaccia içinde. İstediğiniz sebzeleri koyabilirsiniz. Yeşil biber, bilemiyorum, belki mantar. Ama benim için kuru soğan, zeytin ve domates elzem olanlar. Siz kendi zevkinize göre koyabilirsiniz. Focaccia pizzanın babası kabul ediliyor. Yani pizza focaccia'dan daha sonra <laughs> ortaya çıkmış. Yani zaten kalın pizza diyebiliriz kendisine. Bu şekilde halka doğranmış soğanları daha güzel, estetik buluyorum. Domatesleri böyle küçükse bütün içine gömüyorum. Şöyle bazıları büyüktü. Onları bıçakla kestim. Piştikten sonra hemen sıcacıkken üstüne peynir rendeleyebilirsiniz. Cheddar mesela. O zaman daha pizza gibi oluyor. Böyle hem çayın yanında hem ana yemeklerin yanında tüketebileceğiniz bir ekmek türü. Eğer çayın yanında tüketecekseniz biraz daha zengin yapabilirsiniz. Yani o zaman direkt böylece servis edersiniz. Ana yemeklerin yanında biraz daha sade yapabilirsiniz. Zeytinlerin çekirdeklerini çıkardım. Ben siyah zeytin tercih ettim. İsterseniz yeşil zeytin de olabilir. Ve biraz daha soğan belki. Evet. Şimdi fırına gitmeye hazır. 220 derecede 20 dakika pişirdikten sonra yüzeyindeki sebzeler yanmasın diye ıslatılmış yağlı kağıt sereceğim. Bir 20 dakikada 200 derecede fırınlayacağım. İlk etapta buhar iyi oluyor pişerken. Evet, bu şekilde manuel zoom yapalım. Harika bir manzara. Hadi fırına gidelim. Ve son dokunuşumuzu da deniz tuzuyla yapıyoruz. Biraz üstte tuz tanecikleri. Fırının en alt seviyesinin bir üstünde biraz su serpiyorum. Ve 220 derecede 20 dakika sonra üstünü ıslak yağlı kağıtla kapatıp 20 dakikada 200 derecede. Üstü kızardı. 20 dakika sonra 200 dereceye düştüm ve buruşturarak ıslattığım yağlı kağıtla kapatıyorum yüzeyi. Bu şekilde de 20 dakika pişireceğim. Hatta üstüne biraz da su spreyleyebilirim. 20 dakika daha pişecek.